Kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, böyle sevimli bir uyku arkadaşı ayıyla karşınızdayım. Bunun yapılışını göstereceğim. Ben bunu set halinde yapacağım. E, çıngırağını ve emzik tutacağını da göstereceğim. İlk iki bölümde ayıyı bitiririm. Üçünde çıngırağını, dörtte de emzik tutacağını yaparım. E, ve dilerseniz bu şekilde tek bir ayı olarak örebilirsiniz. Çok şirin bir şey oluyor. Dilerseniz de seti tamamlayarak uyku arkadaşı seti olarak da örebilirsiniz. yirmi beş yirmi altı santim civarı Nako pırlantayla ördüm. Nako pırlantanın beyazı ve e, Nako pırlantanın bebe mavisiyle ördüm. Ben başka iplerle de ördüm bu ayıyı ama sanki Nako pırlantanınki e, diğerlerine göre daha güzel oldu. Ve şu şekilde de bir küçük beyaz kurdale kullandım. E, bu şekilde kolay, yapılış çok kolay bir ayı. Dediğim gibi dilerseniz ayı olarak tek de yapabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Dilerseniz takım halinde de yapabilirsiniz. Ben set olarak göstereceğim. Şimdi hemen ayının kafasının yapılışıyla kafasını, kulağını ve burnunu yapacağım bu bölümde. Hemen kafa yapılışıyla başlıyorum. Bu arada siz de abone değilseniz aboneliğinizi rica ediyorum. Sağ alt köşede kırmızı butonla gösteriliyor, gösteriliyor abone ol diye. Oraya basarsanız ücretsiz bir şekilde bana abone olursanız çok mutlu olurum. Like'larınız ve aboneliğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lafı çok uzattım. Hemen kafanın yapılışıyla başlıyorum. Kafanın yapılışına başlıyorum mavi iple. Önce bir sihirli halka yapıyorum. İçerisine altı adet sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sihirli halkayı kapatıyorum. Bir sıraya geçmek için ilk ilmeğimi örüyorum. Şimdi bu sırada her ilmeğe çift sık iğne batarak iki, çifter çifter örüyorum. dört, altı, altı olan sayımı on ikiye çıkartacağım bu sırada. sekiz, on ve on iki. Bir üst sıraya geçiyorum. Araya bir ip parçası alıyorum. Bu sırada bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. on iki olan sayımı on sekize çıkartacağım. Bir tek, bir çift.
Bir tek, bir çift ve son kez bir tek, bir çift. on sekiz ilmeğim var. Geçiyorum bir üst sıraya. Burada iki tek, bir çift sık iğne, iki tek, bir çift. on sekiz olan sayımı yirmi dörde çıkartıyorum bu sırada. iki tek, bir çift örüyorum. Sıra sonuna kadar bu işlemi altı defa tekrarlıyorum. İkisi tek, üçüncüsü çift sık iğne. İki tek, bir çift. Geçiyorum bir üst sıraya. Burada üç tek, bir, iki ve üç. üç tek, bir çift. Sıra sonuna kadar üçünü tek sık iğne, dördüncüye çift sık iğne. Şimdi ben zaman zaman kapatarak öreceğim. Siz de bu şekilde bana yetiştiğiniz yerde açın, daha sonra kapatın. O şekilde örmeye devam edelim. üç tek bir çift olarak örüyorum bu sırayı. İlmek sayımı otuza çıkartıyorum. iki ve üç. Geçiyorum bir üst sıraya. Bu sırada dört tek, bir, iki, üç ve dört. dört tek, bir çift. Sıra sonuna kadar bu şekilde dört tek sık iğne, beşinciye çift sık iğne. otuz altı ilmeğe çıkacak sıra sonunda ilmek sayısı. Şimdi de bu sırada bir, iki, üç, dört ve beş. beş tek, bir çift. Sıra sonuna kadar beş tane tek sık iğne, dört ve beş. Altıncıya çift sık iğne. kırk iki ilmeğe çıkartıyorum bu sırada. Devam ediyorum arttırmaya. Bu sırada da altı tane tek sık iğne, iki, üç, dört, beş ve altı. Yedinciye çift sık iğne. altı tek bir çift örüyorum. İlmek sayısını kırk sekize çıkartıyorum.
Sıra sonuna kadar altı tek bir çift. Geldim bir üst sıraya. Bu sırada bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tek bir çift. Sıra sonuna kadar yedi tek sık iğne, sekizinciye çift sık iğne olarak örüyorum. elli dört ilmeğe çıkartacağım ilmek sayısını bu sırada. yedi tek bir çift. Şimdi de sekiz tek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tek bir çift örüyorum bu sırada. İlmek sayımı altmışa çıkartıyorum. Sıra sonuna kadar sekiz tek bir çift. Son arttırma sırama geldim. Bu sırada da dokuz tek altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tek bir çift örüyorum. İlmek sayımı altmış altıya çıkartıyorum. Ondan sonra da on sıra boyunca altmış altı ilmek olarak düz örüyorum. Bu sıradan sonra dokuz tek bir çiftimi ördükten sonra altmış altı ilmeğe çıkartıyorum ilmek sayısını. Ondan sonra da üstüne on sırada altmış altı ilmek olarak eksiltme arttırma yapmadan örüyorum. O on sıranın sonunda tekrar devam edeceğim göstermeye. Şimdi, e, düz bir şekilde dokuz tek bir çiftimi yapıp on sıramı da örüyorum. on sıra altmış altı ilmek ol-, ördükten sonra şimdi azaltmalara geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane tek, e, sık iğne örüp bir tane eksiltme yapıyorum. Eksiltmeyi de şöyle göstereyim ilk defa öğrenenler için. İlmeğin sadece ön katlarını alıyorum. İki ilmeğin yan yana tığımın üzerine bir seferde çekip örüyorum. Bu sırayı sıra sonuna kadar dokuz tek bir eksiltme olarak örüyorum. dokuz tek bir eksiltmemi yaptıktan sonra bu sırada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tek bir eksiltme. Sıra sonuna kadar altı defa tekrarlıyorum bu işlemi. sekiz tek bir eksiltme olarak örüyorum bu sırayı. sekiz tek bir eksiltme sıram bitti. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Sıra sonuna kadar yedi tane tek bir eksiltme yapıyorum bu sırada. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedisini tek ördüm. Bir tane de eksiltme yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde. yedi tek bir eksiltmeden sonra bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tek bir eksiltme. Bu sırayı da sıra sonuna kadar altısını tek sık iğne, yedinci de eksiltme yapıyorum. dört, beş ve altı tekimi ördüm. Hemen eksiltmemi yapıyorum. altı tek bir eksiltmeden sonra bir, iki, üç, dört ve beş. beş tek bir eksiltme yapıyorum sıra sonuna kadar. otuz altı ilmeğe düşüreceğim sıra sonunda ilmek sayısını. beşini tek sık iğne, iki, üç, dört ve beş. altıncı da eksiltme yapıyorum. Eksiltmeye devam ediyorum. Bu sırada bir, iki, üç ve dört. dört tek bir eksiltme yapıyorum. Sıra sonuna kadar ilmek sayım otuza düşecek bu sırada. iki, üç ve dört. dördünü tek, daha sonra da eksiltmemi yapıyorum. Şimdi de geldim son eksiltme sırama. Bu sırada üç tane tek sık iğne, dördüncü de eksiltme yapıyorum. üç tek bir eksiltme örerek bir, iki ve üç. üç tek bir eksiltme. yirmi dörde düşüreceğim ilmek sayısını. Sıra sonunda şöyle ilmek kaydırma yapıyorum. Bir tane zincir çekip dikmek için birazcık ip kesiyorum. İçini de dolduruyorum. Kafası bu şekilde. Şimdi de e, kulağıyla devam edeceğim. Yine mavi ile sihirli halkamı yapıyorum. İçerisine altı adet sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sihirli halkamı kapatıyorum. Bir üst sıraya çıkmak için ilk ilmeğimi örüyorum. Şimdi her ilmeğe çift sık iğne yaparak on ikiye çıkartıyorum sayımı. İkişer ikişer örüyorum. iki, dört, altı, sekiz, on ve on iki. Devam ediyorum bu sırada da arttırmaya. Burada da bir tek bir çift örüyorum. İlmek sayısını bir tek bir çift örüyorum sıra sonuna kadar. İlmek sayısını on sekize çıkartacağım bu sırada. Birini tek, birini çift olarak örüyorum. Bir tek, bir çift. Son kez bir tek, bir çift. on sekize çıkarttım ilmek sayısını. Şimdi bu sırada da iki tek, bir çift, iki tane tek, bir çift, ilmek sayısını yirmi dörde çıkartacağım. iki tek, bir çift, bir, iki tek, bir çift, iki tek, bir çift, son kez iki tek, bir çift. yirmi dört adet ilmeğim var şu anda. Ee, bu sırada bir, iki, üç, üç tek, bir çift. bir, iki, üç tek, bir çift. Sıra sonuna kadar üç tek, bir çift örüyorum. İlmek sayımı otuza çıkartıyorum. Devam ediyorum arttırmaya. bir, iki, üç ve dört. Bu sırada da dört tek, bir çift. Sıra sonuna kadar dört tanesini tek sık iğne örüyorum. dört. beşinci de çift sık iğne yapıyorum. İlmek sayımı otuz altıya çıkartacağım. dört. dört tekimi ördüm, bir çift örüyorum. Şimdi de dört sıra boyunca otuz altı ilmek olarak düz örüyorum. Eksiltme artırma yapmadan dört sıra daha düz bir şekilde örüyorum. dört sıranın sonunda tekrar devam edeceğim. dört sıra otuz altı ilmek olarak ördüm. Şimdi bu sırada bir, iki, üç ve dört. dört tek bir eksiltme yapıyorum. Sıra sonuna kadar dört tane tek sık iğne, üç ve dört. Bir tane eksiltme yapıyorum. Sıra sonunda ilmek sayımı otuza düşüreceğim. Sıranın sonuna geldim. Bir tane ilmek kaydırma yapıyorum. Üzerine bir zincir çekip dikmek için bir miktar ip bırakıyorum. Bundan bir, bir adet daha örüyorum. Kulağı bu şekilde. Şimdi burnunun e, beyaz kısmıyla, ağız burun kısmıyla devam ediyorum. Bunun için de önce sihirli halkamı yapıyorum içerisine. Beyaz iple başladım. İçerisine altı adet sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sihirli halkamı kapatıyorum. Bir üst sıraya çıkmak için ilk ilmeğimi örüyorum. Şimdi burada her ilmeğe çift sık iğne batarak altı olan sayımı on ikiye çıkartıyorum. Çifter çifter örüyorum burada. altı, sekiz, on ve on iki. Devam ediyorum. Bir tek, bir çift. Bu sırada sıra sonuna kadar bir tek, bir çift, bir tek, bir çift, bir tek, bir çift. on sekize çıkartıyorum ilmek sayısını. Bir tek ve bir çift örerek. Şimdi bir tek bir çift on sekize çıktı. Devam ediyorum yine arttırmaya. Bu sırada iki tane tek, bir çift, iki tane tek, bir çift. Sıra sonuna kadar ikisini tek sık iğne, üçüncüye çift sık iğne batıyorum. İlmek sayımı bu sırada yirmi dörde çıkartacağım. iki, bir çift ve bir, iki, bir çift. yirmi dört ilmeğim var şu anda. Bir sıra daha arttırma yapıyorum. Bunda da bir, iki, üç. üç tek, bir çift. Sıra sonuna kadar bir, iki, üç tek, bir çift. İlmek sayısını bu sırada otuza çıkartacağım. Üçünü tek, dördüncüye çift olarak batıyorum. Bir çift. otuz ilmeğim var şu anda. Bir sıra otuz ilmek olarak düz örüyorum. Eksiltme, arttırma yapmadan bir sıra düz otuz ilmek olarak örüyorum bu sırayı. Bir sıra düz ördükten sonra şimdi bu sırada bir, iki, üç. üç tek bir eksiltme yapıyorum. Sıra sonuna kadar bir, iki, üç tek bir eksiltme. Sıra sonunda ilmek sayımı tekrar yirmi dörde düşüreceğim. Üçünü tek bir tane eksiltme yapıyorum. iki, üç tek bir eksiltme.
Son kez bir, iki, üç tek, bir eksiltme. Geldim sıranın sonuna. Batıyorum bir yan ilmeğe, ilmek kaydırma yapıp bir zincir çekip dikmek için bunun içinde biraz ip bırakıyorum. Ve e, bitiriyorum bu videoyu burada. İkinci bölümde bunları montajını, bedeni ve e, montajını göstereceğim. Şimdilik hoşça kalın.